Evet, bu saati siz nerede görseniz tanımazsınız. Bir tek ben tanırım çünkü Hello Neighbor'ın 3. bölümünü çekiyorum.
İşte bu be! İşte bu!
Benim kanalda en sevdiğim seri ve sizin en sevmediğiniz seri. Niye sevmiyorsunuz? Niye? Yalnız hangi cehennemdeyiz? Keşke geçen iki bölüme bir baksaydım. Oo. Oo. Bu arada yanımda editör de var.
Merhabalar.
Editör artık yeni gelen Hello Neighbor videolarında daha çok çıkıyor. İlk bölümde çıkmamıştı. Biz neredeyiz bu arada, sorabilir miyim? Süt. Ben camı kırık. Nere buraya? Of. Orada duş mu alsak ya? Bence buna soğuk su geliyordur. Nasıl? Biz büyümüşüz.
Yok amına.
Avon apartment. Okuyamadım ki. Ne oldu oğlum, niye üzüldüm? Bu arka son Giho ne oluyor lan?
Evden mi atıldı?
Ne bileyim ben oğlum.
Ne gerek zamlarından sonra.
Türkiye milletleri evli. Oğlum zaten çok küçücük evim var. Eski evine gidebiliyorsan git. Bu altta süt vardı ya. Git süt al. Protein Ocean sütü.
Nasıl olabilir öyle bir şey?
Ne oluyor lan? Calvanut Waven Woods. O ne? Bu oyunun gerçekten harika İngilizcesi var. Oğlum harbiden galiba eski mahalleye geldik. Aynen, eski mahalleye geldik. Bu bizim ev mi?
Soldaki.
Oğlum bizim ev de pek fazla başka da bir şekilde iyi değilmiş ama neyse. Yalnız komşunun evi biraz şey. Adam öldü mü ya? Ben bir bölüm daha olduğunu biliyorum. Gir galiba. Galiba girmem gerekiyor. Lütfen komşuyla karşılaş. Ona.
Tezgah lan bu.
Oğlum ne oluyor? Öyle niye bakıyorum? Ben olsam şu an kaçmıştım Allah'ım. Sen de kaçmayın. Bir şey diyeceğim, oyunun animasyonları bu kadar güzelken gameplay niye böyle?
Olursa.
Kapıda
Şimdi
Onun tam yanına bakıyorum.
Araba araba.
Arabada ne arasın anahtarı?
Hanımefendi.
Peki.
Araba var mı?
Lan
Bir tek anahtar mı getirirsin geri zekalı karakter?
Bavulu da getirmiş lan.
Double anahtarı buluşmuş. Girelim. Aa, bizim eski çocuk avatarımız. Hıyara benziyormuş o zaman. Biraz evi gezmek istiyorum. Ya Allah. Üçüncü bölüm nasıl olacak bu arada sorabilir miyim?
Boşaltılması yok mu? Çöp çöp.
Allah'ım. Ya şu siyah gölge ne bok şey sorabilir miyim? Ne yapayım? Beyefendi. Beyefendi. Ah, küçük çocuk yatıyor. Bu kadar mıydı üçüncü bölüm? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ha.
Sen oynadın mı?
Sence öyle bir ihtimal var mı gerizekalı?
O, e, be- Komşu sen benimle dalga mı geçiyorsun? Komşu. Komşu.
Ne yaptım ben?
Oğlum 10 dakika adam bizim evi de yapmış lan. Helal olsun da. Uyandır uyan.
Rüya bence ya bu. Uyudu ben. Bu uyudu ya bu gerizekalı rüya öyledir o.
Yok be, Suriyeli olduğu belliydi zaten çocuk aşamasından.
Bizim evde mi yaptım?
Oh. Oh beleş malzemeler. Oh yaşıyor.
Oğlum bir dakika lan bir geri gel. Biz yattığımızda bunların örtüsü vardı.
Bileyim ben.
Oo babuş ne yapıyorsun?
Komşu.
Ne yapıyorsun da bayağı?
Oğlum ben de evine giremiyorum.
Ses yapar.
Oha. Öküz.
Başladık yine. Abone bir şey var. Say what? Falan. Gerçekten İngiliz. Aa, evet.
Sana gitsene ya.
Bekle lan bir bak, anahtar arıyorsa. Oğlum bir dakika. Bu da süt, bu da süt. Bu ne?
Çok mi?
Şeker mi? Şeker istemiyorum. Harbiden şeker. Aa, yemek. Yemek isteyebiliriz. Aa, ulan. Oğlum bu oyunda niye hiç doğru düzgün İngilizce yok? Bir burada say what yazıyordu o kadar. Ben bunu alıyorum. Bence bunda bir şey var. Ona.
Önce onu bir şekilde almamız lazım. Ocakta eriteceğiz. Gibi geldi.
Bu ne? Kaç katlı öküz. Oradan nasıl yakaladı?
Oha.
Ayağımızı gıdıkladı şerefsiz.
Ayağımıza mı kaptı lan?
Neyse artık el fenerine gerek yoktur diye düşünüyorum. Rainbow.
3. Bak onun diyorum lan.
Aa, elektriği.
Yemek bitiyor.
Elektriği.
Adam buraya bakmaya geldi.
İşte geliyor.
Selamun aleyküm.
Yani gelmesini bekliyordum da bu kadar beklemiyordum. Bir Allah'ın.
Sen
Burada ne var ya?
anahtar.
Anahtar var, anahtar. Bunu mu açıyoruz acaba lan? Bak burada kart lazım diyor. Bu da anahtar.
Sen
Bekle lan bir şeylere bak.
oraya bir insan mal diye bir şey yapabilir bence.
Oğlum burada ne var? A, doğru lan, bunları saklamıyorduk, unuttum. Aa, 8 bit. Ben bu 8 bit şey değil miydi lan bir tane oyundaki karakter?
Allah Allah.
Oha oğlum. Bir dakika, ben bunları alıyorum.
Aslında adam orada.
Atabiliyordum değil mi lan?
Ya.
Aa, bir şey var. Dürbün lan bu.
Oha. Kaç kaç oğlum. Kaç diye kapı.
Görüşürüz.
Oğlum nasıl koş? Koş. Haydi. Hı, geçtim ben. O arkaya geç, arkaya geç.
Tamam. Bir dakika, bir şey, bir dakika. Ne yapıyorum ki?
Ya ne çıkmıyor ya?
Oğlum oha, burası. Adamlar park. Peki.
Bir dakika bakalım da. Adamın niye her yerinde şeker var sorabilir miyim?
Ama tablolar ne?
Hı?
Tablolar ne be?
Adam bayağı tablo koymuş.
Bir tane alsana.
Ne olsam? Oğlum altın elma Minecraft hiç değil miydi? Aa, elma terim dolu. Şunu bırak. Sen ver. Ben bütün altın elmaları istiyorum. Ananı yaş çıkarttım.
Lan.
Gel. Ya. Bütün ayrım. Aa, oh.
Ne?
Oh, oh, sağlık. Oh, oh.
Düşürsene.
Oh.
Nasıl ya?
Hepsini alalım oğlum. Bu kadar envanterim. Sen de atalım. Anam.
Hepsini al yani.
Bir sen kaldın. E kanki, kanki bir sen kaldın.
Şunu da
Düşmedi mi?
Ha?
Lan?
Aa! Lan yanlışlıkla bulduk.
Bakalım. Yok hiçbir şey. Beş oğlum. Oha oğlum, hangi insanoğlu böyle bir ev yapar ya? Harbiden rüyada mıyız?
Ya sen ne yapar mısın? Hayvan mı?
Bir tane bir şey var mı? Yok. Adam
Suriyeli müteahhitler bu
Gece konu dikliyor.
buna şey yapmak çok eğlenceli olmaz mıydı arkadaşlarla PlayStation oynamak? Yapamayanı böyle atıyorum. Şimdi şurada bir yer. Kilitli.
Soralım.
Aa, yüz yapmışlar.
Bunu düşünsene.
Ama
Orada komşu vardı.
Uzak koş.
İşte onu bekle, şurada şuraya da tuvalet el feneri var. Kapı
Ya ben bakın kadar.
bir şey yok. Sen var. Abi burada bir şey. Aa, saklanma. Hı. Hack. Ben bunları alıyorum. Bence bunlar bir işe yarayacak. Ya bir insan bu kadar çekmece koy. Bir de burası neresi? Aa, bir şey diyeceğim ben.
Kaç kaç geliyor.
Sar sar.
Silah giremez bile. Tamam, silahım yok. Ben
Sar sar.
anahtar nereye bağlı? Burayı nasıl açacağız?
Sokmayın ha.
Oğlum deliklerden mi?
Gidelim.
Tamam, 8.
Alan.
Tabii ya, bu oyun Hello Neighbor olduğunu unuttum.
Nasıl yaptın lan?
Ben piroyum. Oh yeah. Aa, yalnız bir şey mi bırakmam gerekiyor. Yoksa hala işime yarayıp yaramadığımdan emin değilim. Ne gerekliymiş ki ya.
Ama.
Hadi gidelim.
Ay, boka yaramayacak mı?
Oo Deniz.
Oo.
Oğlum ben ne bileyim bir işe yarayıp yaramadığını.
Merhabalar.
Aşağı
Nereden geldi?
Bir daha bir daha atlayayım.
Atlayayım.
Aşağı atlayamadım.
Konuş artık.
Evet atla orada.
Koy.
Kapat kapat.
Şey koy.
Abi lan bir şey var.
Aa.
İşte bu.
Bir şey daha var. Burası doğum günü mekanı yalnız.
Nasıl?
Oğlum bir konuşma lan. Ben bu oyun...
Amına koyayım. Allah kahretsin.
Bu ne peki? Bu ilk bölümde vardı.
Oğlum bu kaçtı mı?
İlk bölümdeki kılıçlar mı? Sonuç oradaysa orada olmasının bence bir sebebi var. Ha doğru lan, ben bu tabloları indirecek. Ha, galiba oraya çıkılmıyor.
Sonra.
Bir dakika lan. Konuşmaya atacak bir şey olsun. Bak burada kapı var diye. Aa, burada yeşil yok ya.
Neresi? Bize kırmızı var.
Dedim ha oğlum. Bizde tek olan anahtar hiçbir işe yaramıyor mu?
Niye lan oradan?
Ne karışık be ev ya. Burada da milyon tane şey. Bir dakika lan şurada bir şey var. 23 69 69 2 3 4 5 6 7 8 9.
Lan!
Oo. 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 Ya ben speedrun makinesi miyim neyim ya? Aa dur dur. Ama oraya kadar gel, buraya kadar gel.
Oraya git ama.
Oraya nasıl gideyim?
Solda, solda. Amına koyayım. Aa!
Oo. Bu, ama depa oğlum biraz hızlı sanki bu. Hani Tamam. Oraya galiba öyle geçeceğiz. Hava biraz kararmış lan.
Ne ya?
Buna kapının mı anahtarı kırmızı ya?
Ne ne?
Bu oyun biraz bize oynamamız sürecek. Ve işte şurada parti odası biz tam yeri.
Şunu şalter çek. Şöyle solda. Hı?
Bu ne?
Şemsiye yağmur.
Yağmur yağar ya. Aa, aa. Tamam.
Aa, bu o nasıl oldu lan? Işınlanma oldu şerefsiz.
Nasıl? Her şeyim de el feneri de alamayacağım. Her şeyim güzel ya. Şerefsiz yakalamak için ışınlanmayı icat etti ya.
Nasıl oldu?
Geldi karanlık hayat. Höşt.
Tamam.
Yok ya. Bakalım burası nereye açılıyor?
Aa, bu ne lan?
Harbiden.
Şemsiye kapasana.
Oğlum hemşire bugün yağmur mu ya? Aa, kapat.
Ne?
Ne bileyim benim yapasım geldi. Şemsiye ne bu? Şemsiye de.
Ne ya?
Bir dakika, bence burada bir koordinat var. Mavi mavi mavi. Mavi mavi mavi. Aa, kapı ya. Güzel.
Tamam. Tamam.
Peki alayım ben. Çok gerekli yani şemsiye.
Hı hı. Şemsiye var.
Abi şuraya gidecektik biz.
Var mı? Ben şemsiye ne? Şemsiye bence bir işe yarar.
Şemsiye ne bakıyor bu şemsiye? Oğlum biraz hızlı bu. Be. Yes. Ana. Lan.
Lan lan.
Aa. Lan. Şey yapıyor. Fall damage'i kapatıyor. Güzelmiş lan bu.
Ama şu sağdaki yeri açmanın bir yolu var mı? Gelsene aşağı. Aşağı gel. Aşağı gel. Ha?
Ben ne bileyim ben.
Oradan nasıl görüyor adam?
Laftan büyük bir jumpscare atıyor.
Sanat videosu da yakında gelir inşallah.
Vallahi videosu yerse.
Evet, biraz korkuyorum. Gel. Allah, gelme. Bırak.
O ya.
Oradan atlayamayız yalnız. Ya yürü git sen de, ben yine ne atayım sana? Her şeyimle de.
Şemsiye niye bıraktın?
Şimdi gelmeye çalış lan sıkıyorsun. <laughs> Olmuş yani.
Camdan
Köpek kırmayı deneseydin ne bileyim.
Camı kırdı gitti.
Ne bileyim mesela bana birkaç saniye kazandırsan kötü mü olurdu? Evet şükür. Ne var burada? Ben burayı niçin açtım şimdi? 23, 30, 69.
Bu manken kim ya?
Manken ne boka yarayacak ya?
Bence aşağı at ya bir işe yarar.
Peki, aldım. Aldım. Bay manken. Tek bir şey mi koymam lazım? Şunu koy.
Şey asansöre koysan onu.
Ha işte öyle onu diyorum. Bekle.
Bir boka yararsa alır. Onu. Sen de bırakmıştın buraya.
Allah. Dürbünümü. You bay dürbün. Aa kapıyı kilitlemiş lan. Bence.
Ben işte ya.
Aa komşunun karısını kaçırıyorum. Ya ben hala şuraya atlayamadığımıza bozuldum. Şemsiyeyle deneyeceğim bir de. Aa, atladım. Tabloları öldüreceğim. Sen benden kaçabileceğini mi sanıyorsun? Gebe... Aa, lan. Kanka. Bu ne lan? Nasıl alacağız ki oraya?
Nasıl? Nasıl? Oha.
Oğlum sen bu oyunda pilosun lan. Yalnız ben şurayı nasıl açacağız onu anlamadım. Şu şeyi. Beklesene bir. 2 dakikaya geliyoruz sayın seyirciler. Bir de o dedin. Burası nereye açılıyor? Aa buraya ne lan?
Biliyordum böyle olacağını.
Neyse şunu al. Bir şey demeyeceğim işte diyor. I am the one.
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Mıknatıs.
Mıknatıs orada kaldı.
Bizim çevre.
Bir şey deneyecektim. Çok şey bir iş bir kere işimize yarar.
Hı. Bir de bir şey deneyeceğim. Şimdi şuraya atsam olur.
Kobe.
Aa! Bir şey aktifleştirdim. Bir şey aktifleştirdim.
Ne yaptın lan?
Ne bileyim ben şuraya mavi anahtarın kilidini attım, bir şey geldi. Oldu. Lan!
Kullanmış mı?
Lan burası açılmış.
Kullanmış mı?
Oğlum kapının arkasından nasıl? Kullandık galiba. Kullandık kullandık, doğru. Hı. Oha! Yanında şey ben arka geçip kullandım. Sonuçta zekileşmiş ha. Nereye gidiyorsun sen?
Burada asansörlü bir şey var.
Ha doğru lan, bir bakalım. Ama komşu be her kapıyı kilitlemiş be. Gel. Bir soru var. Karakter varken cebine mi atıyor?
Hı.
Ha bir şey var. Kol var. Bir dakika. Şunları koy. Hı. Aa. Açtı mı?
Açtı mı? Ne şurası?
Ne bileyim ben. Merdiven gibi bir şey vardı. Galiba merdiven.
Yukarı bir kat çıkacağız.
Merhabalar. İşte bir süre sonra kapatsak diyorum ben.
Nasıl ya? 5 dakika olsun istiyorum sen.
Bakalım. Abla şimdi bir yer var. Oğlum burada tat. Oha! Yeni fark ettim. Burada bir yer var. Lan. Lan.
Lan.
Tamam oyunun bug'ı. Arkadaşlar galiba bu oyunun bitmesine daha bol var. Bol gizem, bol şey. Biz bu videoda burada bırakalım.
Ya part part yapacağız. Bu bölüm çok uzun gibi duruyor. Ya da iki part ya da üç part.
Öyle. O yüzden like atıp abone olun yoksa Migo gece evinize girer. Ve görüşürüz.